Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Tabii ki Bismillahirrahmanirrahim.
This what we are discussing is much of Professor Hosseini has mentioned is in some of the issues he has raised in his excellent
Şu anda bizim Profesör Osini'nin de söylemek istediği husus, burada gündeme getirilen konular zaten açılış konuşmasında çok güzel bir şekilde dile getirildi.
That's why my issue is taking the next level of discussion, that is by introducing this
Ve ben bunu bir üst konuşma seviyesine aktarmak istiyorum. Bu da bu konuyu takdim etmek suretiyle başlamak istiyorum.
October 7, 2023 is touted as the 9/11 for Israel.
7 Ekim 2023 tarihi İsrail'in 11 Eylül anı olarak lanse edilmekte.
In these life negligence resulting disproportionate unleashed by both American and Zionist usurper Israel, with their subservient killing, maiming, and displacing thousands of innocent,
Çünkü her iki olayda da yaşanan hayat kaybı hem Amerika'nın hem de Siyonist gaspçı İsrail'in batıdaki itaatkar destekçileriyle birlikte başlattığı dünya genelinde binlerce masum Müslümanın öldürülmesi, sakatlanması ve yerinden zorla edilmesine yol açan orantısız terör kampanyasıyla karşılaştığında bir ihmalkardı.
particularly countries like Afghanistan, Iraq, Libya, Sudan, Myanmar, Sudan, Somalia, and of course Yemen. Crimes against humanity committed while horrendous, all standards of decency, morality, legality,
Ve burada Filistin'i gördük, Afganistan, Irak, Libya, Suriye, Hindistan, Myanmar, Sudan, Somali ve Yemen gibi ülkeleri gördük.
with
Ve tam bir cezasızlık vardı ve bu alçak güçler tarafından işlenen, insanlığa karşı işlenen bu suçlar o kadar korkunçtu ki bütün ahlaki standartları hiçe sayıyordu ve bunun yanı sıra bu vahşeti, katliamı, kargaşayı gerçekleştirenlerin hiçbiri, bırakın bağımsız ülkelerin liderlerinin peşine düşmekle övünen sözde Uluslararası Ceza Adalet Divanı bir yana hiçbir mahkeme karşısında adalet önüne çıkmadı ve dünya kibirinin hegemonyasına meydan okudular ki bunlar demokrasinin ve hukukun üstünlüğünün arkasına saklandı ve artık hiçbir şekilde şüpheye bırakmayacak şekilde açıktır ki bu katliamlar kendi kişisel çıkarları uğruna bu olayların meydana gelmesinde suç ortağı olan istihbarat kurumlarının tam bilgisi dahilinde işlenmiştir.
none of those judges, these savageries carnage brought to justice court of law, let alone International Court of Justice that holds bragging rights to go after leaders of independent countries who stood to defend the values, the hegemony of world arrogance fighting for the democracy and democracy. It's now evident without any shadow of doubt that these two savageries committed with full knowledge of their respective intelligence institutions who were complicit in one way or part of these today in pursuit of their own self-interest. Mounting proofs have been established that committed by morally conscious people deliberately distorted and disconnected while they were silenced and sidelined coordinated and collusion. International institutions were and proscribed for taking decisive action to bring the perpetrators of these crimes to justice.
Uluslararası kurumlar bu bağlamda fuhuşa uğratılmıştır ve bu suçların faillerinin cezalandırılması için kararlı adımlar atılması da yasaklanmıştır.
The International Court of Justice and International Criminal Court have been rendered clueless, gutless, toothless, merciless, recalcitrant attitude of these two countries.
Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi bu durum karşısında bilgisiz, yüreksiz, dişsiz ve değersiz bırakılmıştır.
Even those who have some humanity in them ridiculed and condemned by the world hegemon and leaders by demanding their resignation or making them appear stupid.
Ve içlerinde birazcık insanlık olanlar bile apaçık gerçekleri dile getirdikleri için istifaları istenerek dünya hegemonları ve bunların uşakları tarafından alaya alınmış ve kınanmışlardır.
So, with this I the following I will about Sharia, understanding its unity plurality, diversity, International Court of Justice, genesis, ideals and realities, towards International Justice, Maqasidic how that has been done.
Şimdi girişte ben şeriattan bahsedeceğim. Çeşitlilik içindeki, topluluk içindeki birliğini anlayacağız. Uluslararası Adalet Divanı'nın yaratılışını, ideallerini ve gerçeklerini ve Uluslararası İslam Adalet Divanı'na doğru giderken makasedi çerçevede aktaracağım ve sonuca geçeceğim.
Then conclusion. Now, understanding, this is an issue We have to be very passionate about, because it is here we have not seen eye to eye among our brothers.
Bu konu bizim çok tutkulu olmamız gereken bu konu. Çünkü burada zaten kardeşlerimizle tam anlaşamıyoruz.
When we look into other thing.
O yüzden diğer konulara baktığımızda şimdi hepimizin bir ortak noktası olması lazım.
So what I would say is we need to have some commonality identity, that is called Islamic Orthodoxy.
Bu da İslam Ortodoksudur aslında.
That includes the Informed Sunnahs, madhab along with Zaydi, Imami, Ibadi, and some moderate Ismaili, because all of us are converging on the same source, that is the Sharia, which is Quran and Sunnah.
Yani bütün sünnet ehilleri, Zeydi olabilir, İmami, İbadi, bazı ılıman İsmaililer, hepimiz aynı ortak kaynaktayız.
Okay.
Şeriat, Kur'an ve sünnetin izinden gideriz.
So since our point of agreement should be on these three aspects, that is the oneness of God, the final
O yüzden bizim anlaştığımız konu bu üç konu olmalı. Allah'ın birliği, tevhid, nübüvvetin sonu ve eskatoloji yani maad.
eschatology. So if these three things are I think there should not be any issue in converging, because we are looking in other peripheral issues and forgetting the central issue which bond us together.
Burada hiçbir tartışma olmamalı bir araya gelmekte. Çünkü çevre konulara, etrafındaki konulara bakıp bizi bir araya getiren merkezi konuları gözden kaçırıyoruz.
So that, I think, is the first thing. Now we look into the International Court of Justice, Genesis, Ideals, and what are the elements in this respect?
Uluslararası Adalet Divanı'nın yaratılışına, ideallerine ve gerçeklerine baktığımızda bunun başlangıcı 1919'da Paris Barış Konferansı ile başladı.
It started in what you call the IAC started in 1919 with the Paris Peace Conference proposed to International Criminal Court to prosecute political leaders and other individuals accused of international crimes.
Uluslararası suçlarla suçlanan siyasi liderlerin ve diğer kişilerin yargılanması için Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teklifte bulunuldu.
And then it proceeded up to that, and now it was, what you call, in 1994, final draft of the International Criminal Court presented to the General Assembly, and the Rome Statute was for the 60 ratification.
Ve 1990 bunlar daha sonra Adalet Divanı'na 14 madde takdim edildi ve daha sonra 2002'de bunlar resmi hale geldi ve Uluslararası Ceza Mahkemesi kuruldu.
The Rome Statute, which came into force in 2002, thereby formally establishing the International Criminal Court. Ever since the coming into existence of this they were mainly
Ve burada
penalizing or bringing the people to it is not the people actually perpetrated the crime.
insanların adalete, mahkemeye taşınması aslında suçu işleyen kişiler değil de daha ziyade bu konunun çevresinde yer alanlardı.
Those who have, people on the peripheral of the issue. So far, those who have committed the crime brought to justice, particularly like people like Mr.
Ve suçu işleyenler adalete getirilmedi.
Bush, Mr. Blair, these people are going scot-free and lecturing the world on how the world should be run.
Hani Bush gibi, Blair gibi bütün bunlar dünyaya ders veriyor dünyanın nasıl yönetilmesi gerektiğine dair ve tüylerine bile zarar vermedi.
So that has disadvantage institution into what you call questionable as to its real function and its because it seems that they are out there to punish those who are lesser powerful one.
Ve o yüzden bu şüpheli bir kurumdur gerçek işlevine bakıldığında ve maksadına bakıldığında. Çünkü sadece daha az güçlüleri cezalandırmaya yönelik bir kurum olduğu için yapılacak olan da doğru değildir.
That is not is right thing to do, because we feel that the justice be seen done and not preached.
Çünkü bizce adalet hem görülmeli hem yapılmalıdır.
What is happening in international selected few of who have been sitting there and passing judgment
Sadece söylemde kalmamalıdır. Birkaç kişi burada oturup hüküm vermektedir 3.
but the real perpetrators of crime in the West, they have gone scot-free, except in Bosnia, where they have punished
Dünya ülkelerine. Fakat Batı'da suçların gerçek suçluları Bosna haricinde, Bosna'da ceza aldılar.
Serbian generals and all these people. But what they have they have not brought to justice those people who witnessed the crime committed against the Muslims in Srebrenica, and they the particularly the people in Hague, the Dutch general were witnessing the slaughter of innocent people.
Sırpların generalleri vesaire ceza aldı. Ama bunun yanı sıra bu suçlara şahit olanları da Bosnalıları, zavallı Srebrenica'da, onları da yargılamadılar. Lahey'dekiler, Hollanda'dakiler bunlara masum insanların katline şahit oldular.
So I think that that itself is a root cause why there is a need for Muslims to have their own the International Court of Justice.
Ki bu da temel nedeni, işte bu yüzden Müslümanların kendi uluslararası adalet mahkemelerine ihtiyaçları var.
In that, as you can see this in this slide, there are two
Ve burada bu slaytta görebildiğiniz üzere iki ayrı adalette, birisi Uluslararası Ceza Mahkemesi var, bir de Uluslararası Adalet Divanı var.
courts were there, International Criminal International Court of Justice. One was established in 1960, and the other one was in 2002.
Birisi 1946'da kuruluyor Adalet Divanı, Ceza Mahkemesi 2002'de kuruluyor ve Lahey'de yer alıyorlar.
They had places in Hague, but people from there is the one who against committed against and that the that has been
Fakat oradakiler Bosnalılara karşı işlenen suçlara şahit oldular.
which is widely available in the internet. Okay, next.
Ve bunlar internette var, kapsamları ve ne gibi konuları ele aldıkları zaten.
And okay, now why is the need for International Islamic Court of Justice?
Şimdi neden acaba bir İslam Adalet Divanı'na, Uluslararası İslam Adalet Divanı'na ihtiyaç var?
And as Dr. Hussaini has mentioned, even Muslims are 1/4 of the world 2.2 billion people.
Doktor Zeyni'nin de belirttiği üzere Müslümanlar 2.2 milyar inananla dünya nüfusunun 1/4'ünü teşkil ediyorlar ve Müslüman olmayan birçok ülkede azınlık olarak yaşayan Müslümanların sayısı var.
Nearly independent Muslim states the population of Muslims living in in many international. Law provides freedom to exercise their freedom to express their religious freedom.
O da önemli bir nüfus.
In many cases referred to by ICJ, Muslim concerns are not given a fair hearing due to lack of expertise in interpreting Islamic law within the context of international.
60'a yakın bağımsız Müslüman devlet var ve insan hakları hukuku Müslümanlara özgürlüklerini ve dini haklarını ifade etme alanı sağlamaktadır. Ama bu Uluslararası Adalet Divanı'na iletilen vakada Müslümanların kaygıları adil bir şekilde dikkate alınmadı.
Next one. Okay, this is the trajectory of what do you call the progress we have made in establishing the International Islamic Court of Justice, as Professor Hussein has
Bizim bu Uluslararası İslami Adalet Divanı'nın tesis edilmesinde Dr.
covered But I by 1987, the whole thing was
Hüseyni de gösterdi. Geçmiş çabalarımızın bir yol haritası var. 1987'ye gelindiğinde bütün çabalar bir yandan tasdik edilmeyi bekliyordu.
effort was postponed because of the waiting to ratify, and that ratification process is still taking time.
Fakat bu tasdik süreci hala çok sürüyor.
And that's the problem according to in establishing this International Court of Justice, because International Islamic Court of Justice is
İşte problem bu. Bu gecikmeye yol açıyor ve bu Uluslararası Adalet Divanı'nı oluşturmamıza mani oluyor. Çünkü Uluslararası İslam Adalet Divanı aslında
the origin has gone back in 1972, but now it has not come to fruition because of the internal instability and unwillingness on the part of the leadership to ensure justice is delivered.
çıkış noktası dediğim gibi geçmişi 1972'ye dayanıyor ama olgunlaşamadı, oluşamadı. Bu da dahili istikrarsızlığa ve liderlerin isteksizliğine bağlı olarak adaletin tecelli etmesinde.
Because many of these leaders are themselves,
Çünkü birçok buradaki ilgili taraflar da suçlu.
culpable, and they are also involved in international.
Kendileri de
So there is a lack Certainly they will not be able to do justice be done.
suça ortak oldukları için bir takım zamanında ülke liderleri adaletin tecelli etmesine mani oldular.
So that is because these are the stumbling blocks ensuring that Islamic International Islamic Court of Justice is not
İşte engeller bunlar. Önümüzdeki mani olan faktörler bunlar. Uluslararası İslam Adalet Divanı'nın oluşturulmasına mani olan.
because they have to hold themselves accountable for
Çünkü bu sefer kendileri suçlu olacaklar.
that.
O yüzden zamanında engel teşkil ettiler.
That's your So this is my proposal, even though the Islamic Court of Justice is there, but I'm saying that it's not, there are two
Benim teklifim bu ekrandaki slide. Her ne Uluslararası İslam Adalet Divanı'nda aslında iki ögesi var bunun.
aspects, that is, the Islamic Court of Justice must Muslim majority states and also Muslim minority states, because we have got a large number of Muslim minority countries to
İslam Adalet Divanı'nın Müslüman çoğunluklu ülkelerin yanı sıra Müslümanların azınlık olduğu devletleri de almalılar. Çünkü çok sayıda Müslüman azınlıkların olduğu devletlere de gidiyorlar.
they are persecution and things are happening within their respective countries.
Ve çünkü hukuki takibattan ya da Müslüman ülkelerde olup biten birçok şeyden uzaklaşmak adına ve çok sayıda Müslüman zaten yerleşti diğer ülkelere ve bunların problemlerinde ele alınması gerekiyor.
So they have already a large portion of Muslims are already settled there. They also need to be, their problems need to be addressed. So I feel that by next year, I hope we will have more all these things And also we need to have these three languages as what we call the language of the court, that is Arabic, English, and French.
Gelecek yıl itibarıyla benim ümidim bütün bunların tesis edilmiş olması ve bu üç lisanda Arapça, İngilizce ve Fransızca olarak dili belirlenmeli ve Birleşmiş Milletler'le olan ilişkisi, bence Birleşmiş Milletler de
And the relationship, what you call with the United Nations. I feel that United Nations should also some kind of we should be involved with the United Nations, but on condition that the Muslim country is given a permanent seat.
Birleşmiş Milletler'le de irtibatımız ve iştigalimiz olmalı ama Müslüman ülkelere burada daimi bir yer verilmeli, koltuk verilmeli veto gücüyle beraber.
And that must be also with the veto power, because otherwise it will totally a waste of our effort. Because everywhere we are we have not been doing despite having the population, we are denied justice.
Aksi takdirde çabalarımız boşa sarf edilecek. Çünkü her yerden kolumuz kanadımız kırık. Çünkü adaleti verilmiyor bize.
We need to have at least one Muslim country representing the interests of Islam and Muslims at the Security Council.
En azından bir Müslüman ülke İslamiyeti ve Güvenlik Konseyi'nde bizi temsil etmeli.
Okay, and also we feel that and we have to derive the from Islamic law and Majma' al-Fiqh, that is in Jeddah.
Ve bunun yanı sıra gerek İslam hukukundan ve Mecmuel Fıkıh'a isnat etmeliyiz ve bütün bunlar gerekli ve benim teklifim, ki sadece benim teklifim de değil, çünkü yer olarak, konum olarak Kudüs'teki Beytül Makdis en iyi yer olacaktır.
And here also Islamic law and all these things will be done. And I propose that this is not also my proposal. I came to know that the idea of establishing the location is Masjid Baitul Maqdis. That will be a best place because that's where the justice should be done.
Çünkü adaletin burada tecelli etmesi gerekiyor.
But at the moment we are having due to the persecution of Palestinians by the brutal Jewish.
Fakat hali hazırda çeşitli problemler yaşıyoruz. Filistinlilerin kovuşturulması tarafından ya da
So that can be temporarily housed in Kuwait and in Qatar.
cezai kovuşturmaya maruz kalması, bunlar da Kuveyt ve Katar'da da gerçekleştirilir.
Why I choose Qatar? Because Qatar has established itself as a neutral ground and also has successfully defended the
Neden Katar? Katar çünkü nötr olarak belirtiyor kendini ve başarılı olarak müdafaa etmiş durumda.
people moderating and also mitigating the problem between the parties concerned.
Buradaki moderasyonu ve problemi azaltmaya çalışan kişiler arasında başarılı bir şekilde duruş sergilediler.
They have successfully conducted themselves, and I think that should be a place for resetting the problem of Muslim minority states.
O yüzden Müslüman azınlık devletlerin de temsiliyeti noktasında Katar'ı düşünebiliriz konum olarak.
So then these are the scope of the works we can see, which is the same as the rest of it. And I propose that there must be 5 judges together in Sharia representing the Merit elected for 5-year terms each by a member state.
Ve burada 5 Hakim olmalı, şeriat konusunda bilgili olan 5 yıllık olarak çalışmalı birer üye devlet tarafından.
This is for the majority. But this one here, judges should have knowledge about Sharia and international law, elected for 5-year terms from different nations.
Ve buradaki konu hakimler hem şeriat konusunda hem uluslararası kanun konusunda bilgili olmalı, İslam hukukunda da bilgili olmalı, uluslararası hukukta da.
Okay, and the funding is concerned, I suggest we must get funding from the Islamic countries. I mean, they have got a Waqf fund, and that should be funds should be contributed, and also voluntary contribution from the Muslim individual, corporation, and especially from Muslim majority.
Finansman olarak vakıf fonları var, Dünya Vakıf Fonu var ve bunun yanı sıra Müslüman bireylerin ve şirketlerin özellikle de Müslüman çoğunlukta olan ülkelerin Müslüman inançlı bireylerin ve şirketlerin gönüllü katkılarıyla da finanse edilmeli.
And as for the minority one, they must have a World Waqf Fund, and also a crowdfunding on the basis of case-to-case basis, and voluntary contribution from individual, corporation, and also from Muslim minority.
Ve duruma göre, vaka özeline göre kitlesel fonlama olabilir ve bunun yanı sıra Müslümanların azınlıkta olduğu ülkelerinde bireylerin ve şirketlerin gönüllü katkılarıyla finanse edilebilir diye teklif ediyorum ve ben bu yaklaşık bütçe olarak da altta görüyoruz ekrandaki meblağları.
And this also here. So I'm proposing some approximate budget starting this. All right, this is the core issue, the Maqasidic framework. Because whether it is
Bu çerçeveye baktığımızda uluslararası İslam için makasidik bir çerçevede Adalet Divanı bu makasi yapısına uyuyor.
whatever model it is, that should be well that should be within the structure of Maqasid. So if you look into it, religion is not one item separate from the rest of it.
Din tek bir öge değildir ve makasi yaklaşımın diğer kısımlarından ayrı değildir.
It is every decision a Muslim country takes relates to its whether it pertains to that is life, intellect, or nation, or irq, or mal, or pertains to observation religion.
Din nefisle de ilgilidir, nesille de ilgilidir, akılla da ilgilidir, ırz, onur, şerefle de, ırzla da ilgilidir, malla da ilgilidir, yani servetle de ilgilidir ve bunun ortasında din yer almaktadır.
So I have included the religion is the central theme of our what do you call it? In fact, if you look into the irq, Rasulullah had what do you call it, expelled the Jews because of degrading the dignity of a Muslim.
Irz kısmına baktığımızda bu bizim onurumuzdur.
So that of what been doing so far is dismissing this maqasid.
Müslümanların onurunu zedeledikleri için Yahudilere karşılık atılan adımlarla ilgilidir mesela ve bu makası konusunda bunu ırz kısmından alıp nesil kısmına, mavi daireden alıp sarı çerçeveye koymalıyız.
We have overlooked irq and put it under the asl. So as a result, what happened? What is happening all kind of crimes against women, they were targeting the dignity of Muslim and Muslim women and all this.
Çünkü Müslümanlara yönelik olan suçlar Müslüman kadınların onurunu da halel getiriyorlardı.
So that needs to be given due recognition, and that is a serious issue.
Dolayısıyla bunun tanınması, görülmesi lazım.
So I think that in Maqasid, we have to ensure that two aspects must be there.
Bu çok ciddi bir konu. Ve makasidik çerçevede iki ögeye bakmalıyız.
That is the protection and the preservation.
Hıfz, koruma ve esirgeme.
And that should be detailed out in all laws in light of this structure and said the Sharia Commission, and this should be applied to both majority and minority.
Ve bunu da bütün kanunları bu yapıya göre şekillendirmeliyiz. Ve bunu oya da gerek Müslüman çoğunluk olan gerekse azınlık olan ülkelerde teklif etmek isterim.
And
Böyle bir tablo oluşturulması konusunda.
the way forward would be must have at least one as a permanent member with veto power.
Sonuç olarak da ileriye giden yolda en azından Birleşmiş Milletler'de veto yetkisine sahip ve daimi üye olarak en az bir İslam İşbirliği Teşkilatı yerine sahip olmalıyız ve hangi Müslüman ülke Birleşmiş Milletler'de teslim edilecek?
Again, each Muslim and also we want to ensure that a military union amongst Muslim countries that is based on Attack
İslam İİT karar verecek ve Müslüman ülkeler arasında bir kişiye yapılan saldırı herkese yapılmış olur ilkesi esasında bir askeri birlik olmalı.
all society. Because need to power justice. Strong financial contribution to International Islamic Court of Justice through member contribution
Askeri güç olmadan adalet olmaz ve Uluslararası İslam Adalet Divanı'na üye katkısı yoluyla bir mali katma yapmak suretiyle İslami Akademi Vakfı'nın genişletilmesi de söz konusu olabilir ve Müslümanlara uluslararası adalet yönetimi konusunda hukuk uzmanlık eğitimi verilmesi lazım.
Islamic Academy Fund, and providing legal expert training to Muslims on international administration of justice, also exposing the fuqaha contemporary geopolitical, geoeconomic, geostrategic
Ve fukuhayı çağdaş jeopolitik, jeoekonomik ve jeostratejik gerçeklerle de teşekkür etmek zorundayız.
And I'm dedicating this presentation to the thousands of lost lives in Gaza.
Ve bu sunumu binlerce can kaybına vakfetmek, adamak isterim bu konuşmamı.
آمين.